Bu önemli bir sorun. Sen bir şey kendine inandırdığın zaman karşı tarafın da buna inanması gerektiğine inanan bir profilim var. Bu inancın o kadar kuvvetli ki tersini düşünmüyorsun zaten. İlla karşı tarafın ikna olması gerektiğini düşünüyorsun. Bu konuda inatçı yaklaşıyorsun gördüğüm kadarıyla. Eğer bir de karşı tarafın da seni tersine bunun ikna etmesi gerektiğine dair inancın var. Bak kardeşim, senin duru bu dediğin zaman benim benim böyle olduğuma ikna edin noktasında yaklaşıyorsun. Bunu yapmıyor musun sence? Kendini sonuçta öyle ya da böyle bir yandan da hatalı bulan kişiye karşı savunmacı yaklaşıyorsun, ters yaklaşıyorsun. Üstüne de ben bunu kabul etmiyorum noktasında yaklaşıyorsun. Karşı tarafın da sana bunu ispatlaması gerektiğini düşünüyorsun. Seni neden böyle bulduğunu ispatlamak zorunda değil. Hele oradaki psikolog hiçbir şekilde ispatlamak zorunda değil. O düşüncesinin notunu alır. Ondan sonra seni bırakır geçer. Niye ispatlasın? İkili ilişkilerinde iyi de bu zaten seni çatışmacı yapar ki. Ha aynı aynı feedbackleri arkadaşların da veriyor. Ha, bu konuda saplantılı davrandığını onlar da kabul ediyorlar ya. Hı. İyiymiş. Bunu söylemen iyi oldu. Rahatladım sonunda. Acaba dedim ben hata mı yapıyorum yani? Hmm. E değiştireceğiz bunları. Bunlar kişilik özellikleri tabii ki bir şekilde elden tornadan geçecekler. Başka çaremiz yok yani. Bilmem, senden öncekilerin çoğunu değiştirdik. Sen de değiştiririz. Hı hı. Bütün bunların sebebi senin kötü bir aday ya da kötü bir insan olman değil ki. Hayata dair tecrübesizliğini kabul etmeyen bir adamsın sen. Çok biliyorsun yani. <laughs> Az önce arkadaşların da söylediğini de söyledin zaten ya.
Evet. Cümlelerinde bunu barındıran bir şey var. Betimleyen yok ama betimleyen yok ama barındıran var. Sen betimleyen bir şey var diyorsun. Betimleme yok. Ben o barındıran şeyleri çıkarsayıp betimliyorum yani. Cümlelerindeki şeyler senin de farkına varacağın düzeyde betimlemeler içerseydi sen de çoktan farkına varırdın zaten. İyi, farkına varacaksın. Başka çaren yok zaten. Daha üç aylık süremiz var. Bir güzel hazırlarız seni. Eğer on günün olsaydı işimiz zordu da. Alışırsın. Ummar mısın? Umma, yap. Elinden geleni yaparak pilot olamazsın. Yapman gerekeni yaparak pilot olursun. Şu an ağzımdan çıktı. Özellikle hazırlamadım. İstersen yaz bir köşeye. Güzel söz oldu gerçekten yani. Bir pilotun ben elimden geleni yaptım deme şansı yok. Yapması gerekeni yapma durumu var. Ve zorunluluğu var. Yapması gerekeni yaptığında ve olmadığında zaten bir şey diyecek hakları olmuyor çoğunlukla pilotların. Hava yolları o yüzden size zaten bu kadar genele göre yüksek maaşlar ödüyorlar. Akıbetiniz malum yere gittiği için. Hı? Değil mi? Ölmüyor musunuz? Genelimiz ölmüyor. Ölüm riski fazlasıyla taşıyan bir şey, meslek. Karayolu araçları, istatistikler beni ilgilendirmiyor. Karayolu haricinde hata yaptığında, sonuçta kaza yaptığında ölmeden kurtulma olasılığı daha yüksek. Hı hı. Hava yastığı veya çelik barlar vesaireler seni ölümden bir derece koruyabiliyor ama bilmem kaç G'ye ulaşmış bir uçağın düşünde yere çakılırken yarattığı basınç nedeniyle iç organlarını zaten sen yere çarpmadan önce patlamış oluyor yani. Değil mi? Yere çarptığınızdaki çarpmadan mı ölüyorsunuz?
O kadar basınca düşündüğünde değişiklik yok. Yani uyum gösterebilecek mi hızlı basınç değişikliği? Hı? Evet. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Pilotluk çocuk oyuncağı değil. O yüzden zaten hatasız olmanız için C R M var bir yandan. Uçaklar hatasızlaşıyor, hatasızlaşacak, hatasız olmaya devam edecekler. Üretimde kaliteye dikkat edilirse hiçbir sorunları olmayacak ilerleyen aşamada. Bakımda, teknikte de kaliteye dikkat edilecek olursa yine bakımda, teknikte düşündüğünde parça ya da malzeme bazında sorunlar yok artık. Çıkan da saptanıyor zaten. Evet. Siparişleri iptal eden Türk Hava Yolları'nın iptal nedeni ne? Hadi bakalım, güncel bir soru. Türk Hava Yolları'nın siparişleri iptal etmesinin sebebi ne? Güncel bir soru. Hı.